Twitch'in kaldırdığı emote olayını gördüm mü? Görmedim. Asıl şey Twitch'in şey olayı oldu. Dur onu konuşalım. Twitch 400 kişi işten çıkaracakmış. %15'e tekabül ediyor. Bu tabi global olan bir şey. Sadece Twitch odaklı değil. Biliyorsunuz globalde Covid döneminde herkes çok hızlı büyüdü. Bütün firmalar, Microsoft işte. Microsoft gerçi o kadar şey yapmadı ama Facebook, işte Meta, Google, Amazon çok hızlı büyüdü. En sonunda bu hızlı büyüyemeyeceklerini fark edince şimdi hissedarları mutlu etmek için %10, %15 arasında kesiyorlar insanları. Amazon'a bağlı için normal değil mi? E tabi normal. Ya normal değil. Normalden kastım yani %10 kesmeleri, herkes aynı şeyi yapıyor. Hissedarları mutlu etmek için kesiyor da normal değil abi. Elinde sonunda bu firmaların hepsi her sene record profit yapıyor. Yani Amazon'da, Microsoft'ta, Facebook'ta her sene record profit yapıyor. Record profit yani geçen sene 1 milyar, bu sene 900 milyon kazandığında abi işler kötüye gidiyor deyip çalışanın %15'ini kesiyorsan bu normal değil. Özür dilerim ama değil yani. Ha, orada o 100 milyon da yensin tüh. Kimse işinden olmamalı bence açıkçası. Hani şirket kapitalizm yani, şirket savunmayacağım burada asla. Hani şirket savunmayacağım hiçbir zaman. Yani aptalca yani insanların hayatıyla oynamak yani sikmişim %10 yani kaybını. Yani 1 milyar kar edemedik, 900 milyon ettik. Tüh. Tam bir tüh yani. Yani oradaki %10 iş gücünü kovmaktansa farklı bir yerden kısabileceklerini biliyor muyuz? Biliyoruz. Yapacaklar mı? Yapmayacaklar büyük ihtimalle. 104 kişi Twitch'in %15'i mi? 12'si gibi bir şey. 12'si veya 10'u gibi bir şey. Ya o yüzden hiçbir zaman tabii ki de bir firmayı şey yapmayacağım. Ki zaten herkes de öyle. Bizi kısar her yerden. Tabii canım, Microsoft'ta da çok kısıldı. Microsoft'ta bitmedi hala galiba hatta. Bu ayın sonunda da var. Microsoft en az etkilenenlerden birisi ama şey konusunda. Layout konusunda en az etkilenenlerden birisi. Ama çok kişi de Twitch'te çok gereksiz çalışan var diyordu. Kimse demiyordu abi onu. Onu diyen Twitter'da boş konuşan herif abi. Yani hiç kimse onu demiyordu. Ya o şeyle aynı diyen abi. Twitter böyle boş. Twitter'da bu kadar fazla kişi mi çalışır? Twitter ne yapıyor böyle bilmem ne. Zat resort olayı. Gördük Twitter'da herkes çıktı yarak gibi çalışıyor site. Şimdi gördük siteyi. Şimdi font şey italik ekliyormuş böyle. İtalik olacağız böyle. Tweet atacağız şimdi. Yani gördük. O yüzden yok abi elinde sonunda. Ya şey konusunda evet katılıyorum. Mesela Microsoft, Facebook, Google aşırı adam aldı. O var. Ama bunlar genellikle şey kısımlar değil. Mid manager'lar. Özellikle yani mid manager şöyle, bu tür büyük şirketler, bu dediğim az önce FANG dediğim şirketler, Microsoft, Google, Facebook, Covid döneminde diğer firmalar bu menajerleri alamasın diye o menajerleri kendileri aldı. O menajerler çalışmasa bile.
Hani bayağı bildiğin herifler yönetici aldı. Orta düzey yönetici. Sırf diğer taraf kapamasın diye. Ama bu herifler çok fazla iş yapmıyordu. İş fazla yapmıyor değil mi? Hani herif kendisi beceriksiz olduğundan değil, yapacak iş yok. Çünkü şirket o kadar büyük değil. E şimdi Covid kadar büyümediler. Bu heriflerin hala yine yapılacak iş yok. Bu herifleri kesiyorlar genellikle şu anda. Mid manager'ları kesiyorlar. Ama bu yani şey çok kötü. Hani bu niye o herife patlıyor? Bu tamamen şirketin sorunu.
You always hear people talking about
Şirketin götlüğü yani.
free your body, free your soul.
Yani tamamen şirketin tamamen dev bir götlüğü yani.
You really don't know what that means.
Ya sen Covid dönemindeki büyümeyi yapamayacağını zaten biliyordun yani. Yani imkansız abi, herkes evdeydi. 12 yılda Twitch kullanan Elon Musk gelene kadar en az en fazla yılda 1-2 kez çöküyordu. Şimdi geldi 3-4 günde bir şey oluyor. Abi eski şey dönemine döndük. Eskiden, çok eskiden işte şey vardı. Fail of Whale vardı. Bir tane <clears throat> balina vardı. Balina uçuyordu Twitter'da. Her gün görüyorduk onu. 2-3 günde bir görüyorduk. O döneme geri döndük. Liyakate göre mi atıyor layoff'ta? Yok. Rastgele. Ya adam kovma genellikle tabii ki de hani hiç iş yapmayanları da kovuyorlardır da genellikle şeye göre kovuyorlar. Mesela bir bölümün çok fazla adamı yani bir bölümde 10 kişi çalışıyor. Düzgün çalışılması için 10 kişiye ihtiyacı var. Ama 8 kişiyi overwork, yani çok fazla çalıştırarak da üzerine baskı, mobbing yaparak da 8 kişi de çalışabilirsin. 2 kişi gönderiyorlar. Olan o 8 kişi oluyor. Yani acı sektör dengesiz de yapılıyor. Mesela junior pozisyonda mid level yerleştirmesi gibi. Bunun doğruluğu var mı? Var tabi. Ya o yüzden firmalara sempati kuramayacağım açıkçası. <laughs> O mid manager kovulurken iyi para alıyordur. Amerika'da o kadar alamıyorlar. Amerika'da yine o kadar şey değil. Amerika'nın yasaları o kadar şeyi korumuyor. Yine alıyorlar. 6 ay severance alıyorsun galiba. 6 ay Amerika'da da. Ya da 3 ay mıydı? 3 ay galiba. Ya 3 ay ya da 6 ay severance alıyorsun. Ama Avrupa Birliği'nin daha iyi. Avrupa Birliği o kadar iyi koruyor ki. Avrupa Birliği'nde var ya, adam istediği gibi özellikle hani spesifik olarak değil de hani böyle sırf karım kötü diye herifler kovarsa bir sikiyorlar Amerika'da. Oy. Yani gerçekten Avrupa'da var ya, yani kov sikelim. Avrupa Birliği tam o noktada hani hadi kov. Kov herif. Yiyorsa kov. Avrupa Birliği yok, koruma konusunda şey, çalışanı koruma konusunda çok iyi. Aynen, mesela bak Silver'ın dediği gibi. Mesela bir şeyi kovdular diyelim. Bir departmanda HR'ı kovdular diyelim. HR değil de veya mid-level manager'ı koydular. Orta düzey bir yöneticiyi kovdular. Orta düzey yöneticiyi alamıyorlar. 6 ay daha, 6 ay kapalı kalması lazım o pozisyonun.
Ya sen o pozisyonu kapatmak için adamı kovuyorsan, yani haksız bir sebepten kovuyorsan 6 ay o pozisyonu adam dolduramıyorsun. Bekliyor. Herife de 6 ay severance vermen gerekiyor diye hatırlıyorum. İstifaya zorlarlarsa. Bullying oğlum o da. O daha da büyük dava. Birisini yani mobbing daha da kötü. Hani adamı dümdüz kovması daha az para. Mobbingden kovulursan Avrupa'da ve bunu kanıtlarsan sikiyorlar. Mobbing ama Türkiye'de mesela atasporu. O Türkiye'de bir şey olmaz. Sadece AB'de çalışmak, AB'de çalışmak daha iyi. Amerika daha fazla para veriyor. Amerika bayağı daha fazla para veriyor. Ama Amerika'da yaşayıp Amerika'da para kazanıyorsan daha az para kazanıyorsun. Öyle garip bir şey var. Mesela Avrupa'da yaşıyorsan ve Avrupa için çalışıyorsan hayatın daha iyi. Avrupa'da maaşının yarısını vergiye veriyorsun ama aldığın sosyal hizmet daha iyi. Amerika'da bir vergi şeye, ev kirasına çok daha fazla para veriyorsun. Sigortan sikiyor zaten seni. Alım yani aynı zamanda harcadığın günlük şeylerin de daha fazla. Yani şey daha Avrupa'da daha az parayla daha iyi bir yaşam kalitesine sahipsin. Ama Amerika'da daha fazla maaş alıyorsun ama sikiliyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Yok, para değil sadece. Eline geçen para Avrupa'da daha az. Ama Avrupa'da yaşam kaliten daha yüksek. Çünkü dert etmiyorsun. Yani hastalandığında ben hastaneye gidince 20 bin dolar ödeyeceğim derdin yok. Yürüyerek giriyorsun abi. Hani öyle bir derdin yok. Amerika'da mesela ah siktir sikildim diyorsun yani. Amerika'da hard kapitalizm var. Hani Dark Souls seviyesinde kapitalizm var. Ha, direkt şey yapıyorlar. Peki niye böyle, Amerika'da sağlık bir hak değil mi? Değil. <laughs> Değil. Orada sağlık para ile kazanılan bir hak. Gözlüklerde olan AB'de yok. Ben memur kafasına elindeyse AB. Katılmıyorum. Tam tersine abi. Yani yaşam kalitesi Avrupa'da bence çok daha yüksek. Amerika'da gözü yukarıda oluyorsun ama yani para kazanıyorsun ama kendini yok ediyorsun. Ya Amerika çok burnout. Yani gerçekten burnout ülkesi. Yani speedrun atman lazım. Çok hızlı bir şekilde 35'ine kadar bütün hayatını sikip emekli olman lazım. Yoksa direkt burnout oluyorsun. Sikiliyorsun. Mental olarak bitiyor otomatik olarak. Mesela insanlar şey yapıyor o yüzden. Bu tür FAANG gibi şirketlerde, büyük şirketlerde çalışıyor. 200 sene çalışıyor. Vestlerine, hisse vestlerini alıyorlar. Hisselerini aldıkları anda kaçıyorlar başka şirkete. Kişinin hayattan beklenti hedeflerine göre çok değişik. Tabii ya, bu ultra zengin olmak bilmem ne istiyorsan tabii ki de o ayrı. Her insanın tabii ki de şeyi farklı da. Ben bilmiyorum abi yani. Ya evet, Avrupa'da yaşıyorsun, zengin olmuyorsun ama mutlu oluyorsun.
O vest işi benim beynimi yaktı. Kolay bir vest işi be Silver. Seneye göre vestliyorsun işte. Avrupa'da nasıl bilmiyorum ama 4. senede vest olması lazım. Yok 3 ayda bir, yok 4 yıllık 4 yıla. Şöyle vest bizde şöyle abi Silver. 4 yılda vestleniyor hepsi. Fakat yıl içinde de 3 ayda bir, yani vestlenecek hisse 4 yıla bölünüyor ama yıl içinde de 3 aya bölünüyor. Öyle anlatayım. Hani yıl içinde quarterlara bölünüyor ama yıl içinde alabileceğim vest sayısı belli bir limit. O limit 4 yıla bölünüyor. Anladın mı? <laughs> Abi ben anlamadım. UK'de bir AB klasmanına giriyor. UK Amerika ile AB arasına giriyor. Ay, İngiltere'ler geri zekalı olduğu için Brexit veya biraz İngiltere'ler biraz geri zekalı abi. Bir tık mal. Yani dümdüz. Biraz mallar. Yani dümdüz hissedebiliyorsun abi. Birçok bürokraside hissedebiliyorsun. Rahatlık zorlarına batıyor. Gerçekten İngiltere'de öyle. Ya İngiltere'ye gidince neyi fark ediyorsun biliyor musun? Bürokrasiyi falan görünce. Bu herifler yıllar önce her bir boku, yani yaşayan her canlıyı, memeliyi kolonize etmese bu herifler bisik yapamaz şu anda. Onu anlayabiliyorsun. Çünkü salaklar. Ama işte adamlar geçmişte öyle bir kolonize etmiş ki her şeyi içinden geçiyor. Yani onu fark edebiliyorsun. Dedeleri çalışmış. Dedeleri yani adamlar yani nefes alan her şeyi kolonize etmiş. Türkiye'de hani şey hikayeleri var ya. Abi benim dedem işte Taksim'de yeri varmış, şu anda Hilton Otel'in yeriymiş. 3 tane su şişesine satmışız. İngiltereliler satmamış işte o şeyi. İngiltereliler satmamış. Bu arada herkesin dedesi de ne zenginmiş gerçekten, hani herkesin böyle bir hikayesi olur ya. Yo bizim şöyle Taksim'de yerimiz varmış. Dedem yanındaki bir tane inşaata kiremit koymuşlar. Kiremit çok beğenmiş, satmış. Ulan Allah kahretsin dedem. Babam Ümraniye'den arsa alamamış da gitmiş Tofaş almış. <laughs> Dede. Çok yakınmış. Çok yakın, çok yakınmış bu arada ya. Tam bir tüh. <laughs> Bizim dediler hep pavyonda yemiş ülkece. Ya tabii oğlum, geçmişe göre şu anda mesela ya geçmişte dedeniz büyük ihtimalle bir tane çikolata şey yapıp takaslayıp 1 TL'ye arsa alıyordu deden. Sen şimdi o çikolata alıp götüne sokuyorsun. Yani ev alamıyorsun onunla. Eskiden o kadar ucuz ki ev almak, bilmem ne şey yapmak. <laughs> Olsun daha zevkli.
Ama şimdi Beylikdüzü'nün o kadar değerli tahmin edemezsin. Edemezsin. Beylikdüzü'nü edemezsin. Ya gerçekten ben Beylikdüzü'nün eski halini biliyorum. Gerçekten edemezsin. Yani ben işte o zaman ilkokuldan Ataköy'den Bahçeşehir'e gidiyorduk. Beylikdüzü'nün şu anda o hani Carrefour'un önünden geçiyorsun, Horoz Lojistik falan var ya, orada sadece Horoz Lojistik vardı. O sisti oğlum orası. Yani bayağı sol tarafta inekler, sağ tarafta kurtlar vardı. Pardon, tam tersiydi. Sağ tarafta inekler, sol tarafta kurtlar vardı. Ha, dutluk bile değildi. Hani gerçekten dutluk değildi. O kadar hani kötüydü. Kurt mu vardı? Vardı bu arada. Gerçekten kurt vardı. Hani hiçbir şey yoktu. Çok da değişmedi. Aynen. O kadar abi, bundan 5 sene önce işte ya. Bak 5 sene önce şey vardı ya. Bahçeşehir'de bizim evin karşısı bizim evler diye bir evler kuruldu oraya. Bizim evler kurulmadan önce orada inek otluyordu. Şu anda yine inek otluyor. Sadece apartmanın yanında inek otluyor. Bir şey değişmedi. Ama oraya 5 senede dev gibi site çektiler. Aynı inek olabilir. Doğayla iç içe, harbiden öyle. Biz 2020'nin sonunda evi 300K'ya satmıştık. Şimdi 1800-900K. Vicdan azap çekiyorum. Ustam ama teknik olarak o 300K'yı dolara çevirdiysen para kazandın hatta, öyle diyeyim. Çevirmediysen sana yazar. Yok, daha bazı bile feci pahalandı. Evler zaten oğlum, ama evler şu anda inmeye başladı. Evler şu anda biraz inmeye başladı. Daha böyle insancıl dediğimde evler çok aptalca abi. Evler yani ben aklım almıyor. Bunu kim alıyor? Kim kiralıyor? Kim nasıl yapabiliyor? Hiçbir fikrim yok. Yani abi çok çok enteresan yani.
As I was in high
Ve benim aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor.
friends.
Nasıl Sydney'den ev alamam. Abi ben Sydney'e çok kırgınım. Ben Sydney'e çok kırgınım. Ben Sydney'e 1,5 haftalık, bir haftalık geldim. Bir haftanın 5 günü yağmurluydu. Sydney'e senede haftada bir kere yağmur yağıyormuş. Tam bir taşak mı geçiyorsun anıydı. Yani ta ebesin amından gelmişim, uçmuşum kaç saat, götüm pancake'e dönmüş. Gel sen yağmur yağ. Hemen abone olun.